İYİ Partili Çorum Sungurlu Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner hakkında personelini dövmekten ve işkenceden suç duyurusunda bulunulmuş. Ee, Avukat Dilek Ekmekçi yazmış, Doktor Dilek Ekmekçi. Ee, Çorum, Sungurlu, Mersin, Samsun kokain hatlarının çok önemli noktasıdır diyor Dilek. Bu Abdülkadir Şahiner de yurtta yetişen biyolojik ablamın eskort gönderildiği eski Sincan Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Osman Kaçmaz'ın ve yakın arkadaşı Mefta eski savcı Mehmet Kalkan'ın yakın arkadaşıdır diyerek Sayın Meral Akşener beni hala aramadınız. Partinizde kirli çok isim var. Bu isim de o kirlilerden bilginize diye söylemiş e, Dilek Ekmekçi. Bu Sungurlu e, Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner'in personelini dövmekten ve işkenceden e, suç duyurusunda bulunmuş hakkında İYİ Partili e, Dilek Ekmekçi gündeme getirmiş. E, bunu da e, pa- haber olarak paylaştım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugünkü gündem konularımızdan bir tanesi. Fatih Terim Fonu'nun iddianamesini yazan savcı Ebru Baran Celep. Bu isme dikkat. Tekrar söylüyorum. Ebru Baran Celep. Demin demiştim ki bu ülkede siyaseten ve hukuken kimi olayları sakın ha rastlantı ve tesadüf olarak görmeyin. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya bir davaya bir savcı atanıyorsa da aa, sıradan olarak da görmeyin. Asla. Neden mi? Hemen söyleyeyim. Ee, bu Ebru Baran Celep daha önce Trabzon'da görev yapmış. İçinde otuz kilo eroin yakalanan, ayrıca arama emri vermediği için soruşturma geçirmiş bir savcı. Bunu da bir kenara yazın. Süleyman Soylu Trabzon, Mehmet Ağar Elazığ networkleriyle güneyden kuzeye K K T C, Mersin, Aksaray, Niğde, Nevşehir, Konya, Kırşehir, Ankara, Çorum, Samsun, Gürcistan kokain attı diye boşuna avaz avaz bağırmıyorum diyor yine Dilek Ekmekçi. Diyor ki bu networkleri isim isim, il il, skandal skandal bilgi notu olarak suç duyurusunu hazırlıyorum. Dağıtılırsa, hukuken hesap sorulursa, kamuoyuna deşifre edilirse Türkiye çok çabuk ve önemli ölçüde düzelir diyor Dilek Ekmekçi. Ve çok ilginç, Recep Can Polat, sevgili meslektaşım Recep Can Polat diyor ki Trabzon'un bilmediğimiz kerameti nedir kardeşim diye bir soru soruyor. Diyor ki Seçil Erzan ve Sezgin Baran Korkmaz'ın bir ortak noktası daha ortaya çıktı. Seçil Erzan bugün mahkemede Trabzonlu olsam böyle olmazdı dedi. Allah. Trabzonlu olunca ne oluyor abi? Trabzonlu olunca sıyırıyor musunuz? Yani cezaevlerinde hiç Trabzonlu kimse yok mu diye bakmak gerekiyor değil mi insan? Öyle değil ama neden bunu kullanır Seçil Erzan? Merak konusu. Ee, diyor ki Recep Can Polat, hatırlarsınız Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına çıkmadan bir gün önce eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile bakanlık makamında görüşürken Trabzonlu olsaydım bunların hiçbiri başıma gelmezdi demişti. Abi ne oluyor? Niye Seçil Erzan'ın savcısı, tekrar söylüyorum, Seçil Erzan'ın savcısı Trabzon'da görev yaparken Ebru Baran Celep otuz kilo eroin yakalanan araca arama emri vermediği için soruşturma geçirmiş, sonra yeniden göreve dönmüş ve seçim davasına atanması tesadüf müdür sizce? Öyle düşünüyorsanız çok iyi niyetlisiniz. Öyle düşünmüyorsanız da çok art niyetlisiniz. Önce onu söyleyelim. Çok art niyetlisiniz. Çok art niyetlisiniz arkadaşlar. <laughs> Emre Aktaş diyor ki, abi insanlar ikiye ayrılır. Olanlar ve olmayanlar. İkisi de akılları sıra mesaj veriyor. Sistemin esas sahibine haber yolluyorlar. Maalesef durum bu. Hayatında Trabzon'da yaşamamış, kütüğünde Trabzon yazan bir vatandaş yüzünden ülkenin gündeminden düşmüyor diyor. Trabzon lobisi Türkiye'nin en güçlü lobisidir demiş bir yorumcu da, bence de öyle. Recep Can Polat da bu konuda hemen bir acil program yapmalıyız.